Rota Arap Baharı'nın kıvılcımının tutuştuğu Tunus'ta. Bu programda hem sizlerle birlikte Tunus'u gezeceğiz hem de Arap Baharı'nı ve bu ülkede neler olup bittiğini anlamaya çalışacağız.
Biz yirmi sene değil, elli seneden beri özgür olacağımız günü bekliyorduk.
Tunus İslam'la özgürleşmeye başladı.
Bu devrim bize demokrasi, özgürlük ve insanca yaşamın kapılarını açtı.
Tunus devriminin başarısı, hedeflerine ulaşması ancak İslami grupların birleşmesiyle olur.
Habib Burgiba gibi devlet adamlarıyla çalışmış tecrübeli kişiler Tunus'u yönetmeli.
Zeytuniye Camisi Tunus'un en eski camisi olarak biliniyor.